Tokat'ın Niksar ilçesine yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan dokuz yüz nüfuslu Günebakan köyünde yaşanan heyelanda kırk konut, on yedi ahır, yedi samanlık ve bir cami ile birlikte tarlalar zarar gördü. Afet sonrası ortaya atılan iddia ise dikkat çekti. Heyelanın yer altında bulunan sudan kaynaklandığı iddia edildi. Toprak kaymasının yaşandığı bölgede iki ev ve bahçesini kaybeden Ömer Karakaş'ın arazisinden su çıkmaya başladı. Afetin olduğu günlerde az akan suyun şiddeti gün geçtikçe giderek arttı. Oluk oluk akan su vatandaşta endişeye neden oldu. Heyelanın etkisiyle evi yıkılan ve bahçesi zarar gören Ömer Karakaş, "Burası bizimdi, burası yukarıdaydı, tamamen aşağı kadar kaydı. Bu su da burada yoktu, siz de görüyorsunuz. Bacak kalınlığında su akıyor, bu sudan yürüdü diyorlar. Artık biz bilemiyoruz sebebini, Allah bilir. Karşıda iki tane evimiz vardı. İki gözünün altı tamamen boşaldı” dedi.
Evet, bura bizimdi. Tamamen kaydı aşağı. Ondan sonra yukarıdaydı bura. Tamamen bu su yoktu burada. Azdı vardı yani. Şimdi gördünüz. Bacak kalınlık su var. Ba- sudan yürüdü diyorlar. Artık bilemiyor. Allah bilir. Karşıda gördüm, çektim şeyini. İki tane evimiz vardı. İki gözünün altı tamamen boşaldı. Kaldık yani sokakta hepimiz cümlemiz.
Afetin detayları ve ihtimalleri yapılan jeolojik incelemelerin ardından netlik kazanacak.